Buyurun lütfen. Süreniz beş dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan, Ticaret Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı için öngörülen bütçesi on yedi milyar yüz yirmi dört milyon üç yüz on bin lira. Bunun gerçek anlamda halkın, esnaf ve sanatkarın, küçük ve orta boy işletmelerin, emekçilerin, işçilerin lehine ve ülkemizin çıkarları doğrultusunda harcanmasını ümit ederek başlamak istiyorum sözlerime. Evet, güven çok önemli Sayın Bakan. Piyasaların güven duyması için hukukun ve özel kurulların bağımsızlığının sağlanması önem taşımakta. Ee, Türkiye ticaretine güvenin azaldığı ve bu süreçte ne yazık ki yatırım fakiri bir ülke konumuna e, getirildiği bir süreci yaşıyor. Bir tarafta kaynağa erişemeyen esnaf ve sanatkar, diğer tarafta kaynağı kendi kaymağı gibi gören ve hovardaca harcayan bir iktidar. Türkiye maalesef bu iki gerçek arasında ekonomik olarak bocalayıp durmakta. Uluslararası Kara Para Aklama ve e, Terörizm Finansmanıyla Mücadele Kuruluşu olarak bilinen Mali Eylem Görev Gücü F A F, Türkiye'yi gri listeye aldı. iki bin yirmi üçte Türkiye'yi dünyanın ilk on ekonomisi arasına sokma hayallerini anlatanlar iki bin yirmi üçe bir kala Türkiye'yi yirmi birinci sıraya düşürdüler. Gri liste ne yazık ki uluslararası kredilerle sınırlı erişim olarak karşımıza çıkıyor. Hoş, yabancı yatırımcının kaçtığı Türkiye'ye sınırlı erişime de razıyız açıkçası. Değerli milletvekilleri, esnaf ve sanatkar, KOBİ'ler, kira, elektrik, doğalgaz faturaları, vergilerini, S G K primlerini her gün zamlanan fiyatlar karşısında ödeyemezken ve bunun altında boğulurken esnaf sattığını bir gün sonra yerine koyamaz duruma geldi. Türkiye'nin ticari hayat, ekonomik geleceği karanlık. iki bin yirmi iki yılı henüz sona ermeden yetmiş dört bin beş yüz otuz bir esnaf ve sanatkarın faaliyeti sona ermiş, on üç bin dört yüz on şirket kapanmış, on beş bin sekiz yüz yetmiş üç ticari işletme kapısına kilit vurmuş durumda. Kolektif yaşamın eşit paylaşım ve eşit bölüşümün adresi olarak gördüğümüz kırsal kalkınmanın önemli bir ayağını oluşturan otuz altı kooperatifte ne yazık ki kapatılmış durumda. İktidarın özellikle yerel yönetim seçimlerinde istediğini alamadığı ve tam olarak üvey olarak muamele gösterdiği kendi ilim Adana'ya baktığımızda da iki bin yirmi ikinin ilk dokuz aylık döneminde üç yüz otuz dört şirket, yirmi kooperatif tasfiye edilmiş, iki yüz altmış dokuz şirket, on iki kooperatif ve iki yüz kırk gerçek kişi ticari işletmede kapısına Adana'da kilit vurmak zorunda kalmıştır. iki bin on sekiz yılında dört yüz doksan üç bin yedi yüz dört esnaf kefalet alıp kendi kredi olarak kullanırken bu oran iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bir milyon altmış bir bin altı yüz yirmi yediye çıkmış. Türkiye'de iki milyon iki yüz yirmi dört bin yedi yüz otuz sekiz esnafın e, bu rakamlar e, karşısında ne yazık ki yarısı borçlu, diğer yarısı da hacizlerle boğuşur durumda.
KOBİ'ler ne yazık ki ciddi ve düzenli artan bir borç yükü altında. Türkiye'de halen dört milyon iki yüz on dokuz bin KOBİ işletme başına ortalama borç içinde yüzde otuz dört artışla üç yüz bin üç yüz yetmiş dokuz lira kişi başına e, borç yükü gerçekleşmiş durumda. Şimdi baktığımızda yine süreci kontrol ettiğimizde ne yazık ki hani bakkalları kapatacağız ne gerek var diyen Sayın Cumhurbaşkanı şimdi altı şehirde iki yüz elli noktada kooperatif bakkal projesi uygulayacağını ifade ediyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye buradan sormak isteriz doğrusu. Şimdi yine e, önemli bir konuda yine kendi kentimde ne yazık ki Sayıştay raporlarına önem verilmediği ortada. Sayıştay'ı dinlememeye devam ediyorsunuz. Son dört yılın denetim raporlarında olan bulguya göre serbest bölgelere tahsisli hazine taşınmazlarının muhasebe kaydı tutulmadı. Bakanlığa tahsisli olan hazine mülkiyetindeki taşınmazlar muhasebe kayıtlarında izlenmemekte. iki bin on yedi yılından beri bakanlık uyarıldığı halde bu sorun devam etmekte. E, ve ne yazık ki kendi bölgemde olan e, birimlerde muhasebe işlemleri tamamlanmamakta, tapu kayıtlarında arazi ve tarla gözüken Adana Yumurtalık, Mersin, Kocaeli, Ege, Samsun serbest bölge arazilerine inşa edilen beş yüz altmış üç üst yapının fiili envanter çalışması, emlak değerleriyle muhasebe kaydına alınma işlemleri yapılmamış, taşınmazların rayiç değeri güncellenmemiştir.
Son on saniye.
Neden bu işlemler yapılmıyor Sayın Bakan? Ben bütçenin halk yararına, esnafımız yararına ve bütün e, KOBİ'ler yararına kullanılmasını diliyor. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Necat Koçer, buyurun.